Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, yeni bir haftaya başladık. Hafta başı programımız günün öne çıkan saçma sapan haberleri başlıyor. Yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bize destek olursanız seviniriz. Haberler gelsin. Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bağcılar'da gövde gösterisi yaptı. Çok büyük bir kalabalık olmasa da efendim gene A K P'nin yandaş medyası gerek eski videolardan, eski mitinglerden bazı görüntüleri araya sıkıştırarak sanki çok büyük bir kalabalıkmış gibi gösterdiler. Hani son çare dedim, belki kırmızı biber reyonunda orada hani çekiyorlardı ya havadan. Araya böyle Türk bayrakları koyarlar falan. Kırmızı biber reyonunu A K P'nin mitingi gibi gösterirler ama demek ki onlar da artık ümitsiz. Durum kötü. Bununla gövde gösterisi yaptı. Eline seccadeyi aldı. Bu seccadeye ayağımızı basmayız. Seçim sonrasında şükür namazı kılarız. Arkadaşlar bakın. Kılıçdaroğlu seccadeye ayağını basmış. Şu olmuş, bu olmuş. Bir kere ayakkabıyla girilen yere seccade konulmaz. Eğer konuluyorsa da birileri gene bir şeyler yapmıştır. üç beş kuruş para karşılığında böyle bir oyun oynamıştır. Bir ikincisi, bırak Kılıçdaroğlu seccadeye ayakkabısıyla basmasını, Kılıçdaroğlu'nun cami yıktığını görsem gene Kılıçdaroğlu'na oy veririm. Ezanı susturduğunu görsem gene Kılıçdaroğlu'na oy veririm. Gökten Allah inse, yerden peygamber dirilse, ikisi bir araya gelse, Erdoğan dese gene Kılıçdaroğlu'na oy verir. Bugün Kılıçdaroğlu, yarın karşısında kim güçlüyse Selahattin gelsin ona da oy veririm. Ahmet gelsin ona da oy veririm. Emevi zihniyetinden hiçbir farkı yok. Tamam. Aynı kafa. Emevilerde de cami. Camiye önem veriyorlardı. Kendi adamları milleti caminin içinde beynini yıkıyordu. Aynı. Gidiyorsun A K P'nin imamları, gidiyorsun camiye, beynini yıkıyor. Değişen hiçbir şey yok. Tek farkı o zamanlarda dört halifeye hakaret ediliyordu hutbelerde, şimdi hakaret edilmiyor. Tek farkı bu. Lan camiler A K P'nin gençlik kolları olmamış mı? E, olmamış mı? yedi yirmi dört camide propaganda yapılmıyor mu? E, benim için caminin bir hükmü kalmamış.
Anlatabiliyor muyum? Heh. Bir partinin seçim propagandasının yapıldığı yerler haline gelmiş. Bura artık ibadethane hükmünü kaybetmiş. Bunu bir kere o beyninize sokun. Hey yavrum. Hey yavrum hey. <laughs> Yani öyle gövde gösterisi yapacaklar işte. Efendim, Zafer Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan diyor ki, seçim tahminimize göre ikinci tura kalır. İkinci turda da Sinan Oğan'la Kılıçdaroğlu yarışır. Burada dananın kuyruğu kopar. Erdoğan ve Muharrem'i saf dışı bırakmış. Herkesin kendine göre bir planı var. Bu plan doğrultusunda ilerlersek yani buradan kim kazanır deriz? Kılıçdaroğlu kazanır deriz. Ama bir de şöyle düşünelim. Yani Erdoğan ve Kılıçdaroğlu'nun veya Erdoğan veya Sinan Oğan'ın veya Muharrem İnce'nin ikinci tura kaldığını düşünelim. Tamam mı? Şimdi Kılıçdaroğlu'na oy veren kitle gitti. Erdoğan'ın karşısında kim varsa onu destekledi. Tamam, eyvallah. İkinci, ikinci turda seçim yapıldı. Her şey kafa kafaya gidiyor. Gitti, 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 gitti. Sonra Erdoğan bir, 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 bir çıkmaya başladı. Millet itiraz etmeye başladı. İsyan ediyor, itiraz ediyor, halk sokağa çıkıyor, tepki gösteriyor. Nereye gideceğiz? Y S K'ya. Y S K kimin elinde? Erdoğan'ın. Ya seçim kağıdında birinci sırada yazılsın diye yaptıkları oyunu gördünüz. Allah aşkına ya. Devir internet devri. Fanusun içine top atmışlar, toptan seçim. Lan sen Şampiyonlar Ligi maçın şeyini seçmiyorsun ki. Allah aşkına. Ha diyeceksiniz ki abi oradan olsaydı onun da programları var. Ulan bari fanustan yapıyorsun, insan bir karıştırır. Az kalsın düşecektim. Ölmüşlerin hayrına o bile yok. Bakıyor, aa, Recep, aa, aa Erdoğan. Sen bunlara gideceksin, itiraz edeceksin. Ve bunlar tekrardan sayım yapacaklar. Ve diyecekler ki efendim aslında Erdoğan değil de Sinan Oğan kazanmış, Muharrem kazanmış, Kemal Kılıçdaroğlu kazanmış. Gerçekten buna inanıyor musunuz arkadaşlar? Hı? Asker kendi elinde, polis kendi elinde. Kimseyi ümitsizliğe düşürmek istemiyorum. Ama dikkat edilmesi gereken olay şu. İkinci tur, birinci tur fark etmez. Hangi turda iş biterse bitsin, o tura kalan ne yapacak? Ne karar verecek? Ne adım atacak? O an, o anki tepkiler ne olacak? B planı var mı? Nedir? Abi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gideriz, Avrupa'ya şikayet et, şikayet. Avrupa zaten alışmış.
Avrupa zaten alışmış. Avrupa kapılarını açmamış mı senin okumuş kitleni? Hı? Senin ülkenden kaçanlar Avrupa'ya gidiyor. Avrupa bunu görüyor. Avrupa artık alıştı. Erdoğan'ın bu huyuna, bu tavrına. Yani burada ne olacak? Ha, önümüzdeki tek seçenek şu arkadaşlar. Sandıkta öyle bir ara geçersiz oyları saymışlardı ya. Heh, o duruma düşürmeyecek kadar aradaki farkın çok olması. Ha, ne oldu İstanbul seçimlerinde? Birinci turda müdahale etti Erdoğan, ikinci turda rezil oldu. Bunu ben ikinci tura bırakacağını da düşünmüyorum. Çünkü İstanbul'da bir kere oldu. O riski almaz. İlk turda bitirmek ister. İşte burada önemli olan halkın Erdoğan'dan vazgeçip geçmemesi. Bakıyorum abi. Kıymanın kilosu üç yüz elli lira diyor. Kime oy vereceksin? Erdoğan'a. Soğan otuz lira diyor. Ben on beş lira dedim, tepki gösterdiniz. Şimdi İstanbul'da arkadaşlar takipçilerinizden gelen, ben mesajlara göre konuşuyorum. Pazardaki resimleri çekip atıyorlar. Ona göre konuşuyorum. Bazı yerlerde hani maddi durumu kötü olan vatandaşların olduğu yerlerde soğanlar ucuz oluyor. O an çürük soğan olmuş olabilir. Değil mi? Cillenmiş derler mesela. Cillenmiş soğan olabilir. Veya patates, çürük patates olabilir. Fiyat ucuzdur, o an çekmiştir. E şimdi bakıyorum abi otuz lira. E kime oy vereceksin? Erdoğan. Ya soğan ekmek yeriz diye bir kavram vardı önceden. Yiyemiyorsun. Soğanın kilosu otuz lira. Ekmek bugün beş lira altı lira. Fırıncılarla konuşuyorum abi. Baskı var. Baskı var. Herkes feryat ediyor. Herkes isyan ediyor. Kimse mutlu değil. Abi kime oy vereceksin? Erdoğan'a. Lan oğlum bu ülkeyi ben mi bu hale getirdim? Şimdi dönüyorum bakıyorum. İnsan ister istemez bir sorguluyor yani. Baba bir ben neyin içinde yaşıyorum? Biz neyiz abi ya? Ne yapıyoruz biz? Nereye gidiyoruz ya? Bu ne iş ya? Adam hem isyan edip hem de kalkıp Erdoğan'a nasıl oy verir? E şimdi sen bu ortamda bunları gördüğün zaman da ya Erdoğan bu seçimi kaybeder diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Çünkü burada bir akıl tutulması var. Burada bir akıl tutulması var. Efendim yurt dışından sipariş usulü getirtilen yerli ve milli denilerek A K P seçmenine kitletilen TOGG. Şimdi Erdoğan'a hediye edilmiş. Bir tane de Emine Erdoğan'a hediye edilmiş. Plakada Emine Erdoğan'ın baş harfleri var. E E iki bin yetmiş bir tabii. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan açılışını yapıyor ve diyor ki hanımefendi bu rengi seçti falan. Böyle lan zaten kaç tane renk var ki? Ya kırmızı ya mavi ya be- beyazını görmedim de. Neyse artık.
Şimdi bakıyorum bizim vergilerimizle adamlar kendilerine araba hediye ediyorlar. Biz de seviniyoruz. Vallahi böyle bir kitle var. Ya bu kitleyi böyle gördüğüm zaman artık sinirlenmiyorum. Tamam mı? Artık ister istemez içten içe böyle daha böyle beter olun. Ee, psikolojisi oluşmaya başladı. Daha beter olun. Yani ekmeğe bile muhtaç olun diyorum. Yani adam benim vergimle araba alıyor, arabaya biniyor. Ben o arabaya binmek için bir milyon, iki milyon vermek zorunda kalıyorum. Veremiyorum. Kredi istiyorum, krediyi de çekemiyorum. Ama adam seviniyor ya. Ya git marketten iki kilo soğan al desem pahalı diyen adam Emine Erdoğan'a hediye edilen arabaya seviniyor ya. Bu kafa, bu zihniyet. Ha bu arada Diyanet, malum bu seccade işi bayağı bir uzadı. Diyanet noktayı koydu. Seccadeye basmanın günahı münahı yoktur dedi. Böylelikle seccade tiyatrosu da Erdoğan'ın yüzüne gözüne bulaştı. Erdoğan'a Diyanet'ten bir çalım daha. Erdoğan bayağı bir sinirlendi. Tabii şimdi de der ki seçimden sonra ilk iş Diyanet'in işini bitirmek. Tabii Diyanet'in işini bitirelim. Kim var kim yok, fetvacı metvacı, bizim istediğimiz fetvayı vermeyenler hepsini gönder, yerine yenileri gelsin. Tabii stajyer fetvacılar. İlahiyat ikinci sınıf, üçüncü sınıfta. Olur mu olur. Belki de öyledirler, bilmiyoruz. Yani sonuçta oradan hiç haberimiz yok. Şimdi arkadaşlar bakın. Artık biraz kafanızı çalıştırmanın vakti geldi. Geçiyor. Tamam. Artık yeter. Yeter demeniz lazım. Bunu lütfen artık deyin. Adamlar gözümüzün önünde dalga geçiyorlar. Birbirlerine araba al gülüm ver gülüm yapıyorlar. Geçen seçimde Kur'an-ı Kerim'i elinde sallayan adam, Kürtçe'ye çevirdim diyen adam, bu seçimde seccadeyi almış sallıyor. Hala din üzerinden böyle saçma sapan, ya kardeşim benim bak karnım açsa, benim karnım açsa, ben vergimi veremiyorsam, elektrik, su, doğalgaz faturamı ödeyemiyorsam, çoluğumun çocuğumun okul masraflarını karşılayamıyorsam, tamam mı? Aylık mutfak masrafımı karşılayamıyorsam, bana dinle gel, Allah'la gel, peygamberle gel, kitapla gel, umurumda bile olmaz. Bak Afrika'da en basiti. Çikolatayı veriyorsun, İncil'i veriyorsun. Bir tane çikolatayla, ufak bir yemekle Elin Afrikalısını Hristiyan yapıyorsun. Türkiye içinde yakın, yakın bir gelecekte bize yemeği verecekler, gelin Hristiyan olun diyecekler. Bu milletin tamamı koşa koşa gidecek. Bugün Allah Allah diyenler yallah yallah yeter ki yemek gelsin diyecek. Bakın göreceksiniz bunu. Çok yakın bir gelecekte. İnşallah bu olacak. Şimdi bu haberle ilgili düşünceleriniz nedir arkadaşlar? Yazın gerçekten. Yani böyle bir haber olamaz ya. Batman'da görme engelli Hasan Yalçın on dört yaşındaki kızını polis gözaltına alıyor. Gözaltına alıyor, burada bir kağıda imza attırıyor. Örgüt üyesiyim, örgütün propagandasını yapıyorum, işte örgütün kitaplarını okuyorum. Bunun üzerine görme engelli babasını imza attırdıkları kağıt üzerine gözaltına alıp dört gün nezarette tutuyorlar. Bu adama da, görme engelli adama da avukatı olmadan görme engelli yüzüne bir kağıdı okumuşlar, ifadesini sözde nasıl yazmışlar belli değil. Parmak bastırarak, tamam mı? Sözde imza niyetine kabul ettirmişler. Sonra da gidip otuz beş kişiyi gözaltına almışlar. Kızı yetiştirme yurduna vermişler. Sonra yanlışlık oldu deyip geri vermişler. Sonra adamı ev hapsine koymuşlar. Şimdi de iddianamesi kabul edilmiş. Görme engelli bir adam, bir şahıs örgüt propagandası yapmaktan, örgüt üyeliğinden, örgüt kitapları okumaktan veya kızını okutturmaktan belki yarın öbürsü gün bilmiyoruz cezaevine gidecek. Bilmiyoruz yani. Ve bu imzalatılan kağıtla otuz beş kişiyi gözaltına almışlar. Bunların ya- arasında bir belediye başkanının yardımcısı da var. Bakın arkadaşlar. Görme engelli birisine bir kağıda parmak bastırıp otuz beş kişinin gözaltına alınmasına sebep oluyorlar. Heh. on beş Temmuz'dan sonra kaç kişiyi böyle gözaltına aldılar? Öyle görme engellileri falan kullanarak değil ha. Bir de direkt insanları kullanarak, tehdit ederek, karısıyla, kızıyla, namusuyla, çoluğuyla, çocuğuyla, eviyle, işiyle, malıyla, mülküyle kaç kişiyi böyle tehdit ederek şu dosyalardaki isimlerin altına imzayı at, tanıyorum de. Bunlar şucu bucu de. Deyip kaç kişiyi tutukladılar? Kaç kişi gözaltına alındı? Kaç kişi cezaevinde? Burada anlatıyoruz ya, anlatıyoruz. Anlamıyorsunuz, inanmıyorsunuz. Konuşuyoruz takipçilerimizle. Ya diyor, benim eşim diyor sekiz yıldır cezaevinde, sekiz sene oldu.
Bize neyden suçlandığını söylemiyorlar. Bir gün hakim değişti. Hakim değiştiğinde avukat arkadaş bu suçlandığı dilekçeyi, o kağıdı gördü. Bizi suçlayan kendi akrabamız. Suçlama sebebi de sürekli yurt dışına çıkıyor olmamız. Eşimin işi sebebiyle yurt dışına gidiyorum. Hep beraber gidiyoruz. Onunla beraber gidiyorum. Bazen o tek gidiyor. Bu şucu bucu olabilir diyor, şikayet ediyor. Yeni gelen hakime avukatım da diyor ki ya kardeşim yurt dışına gitmek ne zaman terör örgütüne üyelik oldu? Erdoğan sürekli yurt dışına gidiyor. Bu kadını çağırın, ifadesini alın. İfadesi alınmış mı? İfadesi alınmamış. Telefondan aramış, demiş ki bu yurt dışına gidiyor. Terörist olabilir. Almışlar sekiz senedir cezaevinde. Yani neyle anlatacağım bunu? Sonra ifadesini almak için çağırmışlar. Gelsin ifadesini alalım. Şimdi bu adamın sekiz senesini nasıl geri vereceğim? Hı? Çoluğundan, çocuğundan, eşinden, ailesinden, işinden olmuş bir adam. Nasıl vereceksin? Ha? Şimdi sen bu adamlara, bu insanlara, bu devleti nasıl sevdireceksin? Soruyorum da bu devleti nasıl sevdireceksiniz bu insanlara? Oğlum kendi elimizde kendimize düşman yaratıyoruz. Kendi insanımızı düşman ilan ediyoruz. Nasıl, nasıl olacak bu? Ya da boş verin. Düşüncelerinizi buyurun yazın. Efendim Erdoğan Bağcılar Ülkü Ocakları'nı ziyaret etmiş. Şöyle bir fotoğraflara baktım. Pek ziyaret etmek istiyormuş gibi bir hali yok. Hani böyle bazı şeyler e, üzerinizde böyle eğreti durur ya. Bir mekana girersiniz, lüks bir mekandır ama siz fakirsinizdir. Tamam mı? O mekanda kendinizi böyle cıl cıbız hissedersiniz ya. Veya zenginsinizdir ama böyle genelde maddi durumu kötü olanların olduğu bir mekana girersiniz. Kılık kıyafetinizle oraya ait olmadığınızı insanlar anlar ve dönüp size bakar ya, aynen öyle. Erdoğan'ın da ülkü ocaklarını ziyaret etmesinden onu anlıyorum. Ya beni buraya niye getirdiniz? <laughs> Ne güzel sarayımda oturuyordum. Şimdi oradan Türk, A B D'nin Türkiye Büyükelçisi Jeffrey'e sitemde bulunmuş, sitem etmiş, sitemde bulunmuş. Diyor ki ya bir insan bir kafayı çalıştırır ya. Senin ne işin var Bay Bay Kemal'in yanında ya? Ha? Gitmiş Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etmiş. Senin buradaki muhatabın Cumhurbaşkanı'dır. Bu kapı sana kapandı. Bundan sonra öyle randevu alamazsın ha. Biden oradan konuşuyor, Büyükelçisi Kılıçdaroğlu'nu ziyaret ediyor. Bak. Ee? Bu seçimde onlara bir ders vermemiz lazım. <laughs> En son bu gideri Trump'a yapmıştı. Bu can bu tende olduğu sürece rahibi kimse alamaz demişti. Bir mektup yazdı, bir tweet attı. Hemen uçağı hazırladılar. Apar topar mahkemesi yapıldı. Mahkeme salonundan havaalanına kadar da yoğun güvenlik önlemi öldürülmesin diye apar topar uçağa bindirdiler, uçurdular. Bir mektup, bir tweet. Heh. Şimdi bir mektup, bir tweetle rahibi bırakan Erdoğan Amerika'ya ders verecek. <laughs> Yani şimdi desem Biden dedem bir mektup daha yazar, adam yaşlı adam, <laughs> tamam mı? Yani onu yazana kadar zaten iki sene geçer. <laughs> Ya abi Allah aşkına ya. Şimdi bunun altından yeni bir subliminal mesaj çıkartılsın diye özellikle Erdoğan bu haberi yaptı. Ne dedi? Bakın A B D'nin Türkiye Büyükelçisi geldi, Kılıçdaroğlu'nu makamında ziyaret etti. Bu ne demek? Evet, A B D Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Bunların arkasında Amerika var. Evet, yarın ne olacak? Troller buradan yürüyecekler. Biden'ın son emirlerini Büyükelçisi getirdi, Kılıçdaroğlu'na iletti. Bak, buradan yürüyecekler. Ey yavrum ey. Efendim diyor ya, buradaki senin muhatabın Cumhurbaşkanı'dır. Tamam işte. Kılıçdaroğlu da yeni Cumhurbaşkanı. Adam yeni Cumhurbaşkanı'yla görüşüyor. Ne var bunda? Ha sen eski Cumhurbaşkanı oldun diye daha seçimi kaybetmeden Amerika'nın gözünde seçimi kaybetmiş oldun diye mi alındın? Alınmaca, gücenmece, darılmaca yok reis. Bak yirmi senede ülke bu hale geldi. İktidarda sen vardın. <laughs> Ama bu millet uyanmaz reis. Bu millet gene seni destekler. Soğan yüz lirada olsa seni destekler. Patates iki yüz lirada olsa seni destekler. Sen hiç kafaya takma reis. Rahat ol ve sarayında otur. Çayını, semaver çayını iç. He. Öyle yabancı yabancı yemeklerini ye. Tabii. Arada da manda yoğurdu yemeği ihmal etme tabii. Hurmayla beraber güzel olur. Araya da kestane balını yapıştırdın mı? Oo süper. A K P'nin seçim gecesi nasıl bir manipülasyon yapacağını, Fahrettin Altun üzerinden nasıl bir oyun oynayacağını Selahattin Demirtaş deşifre ediyor. Devasa bir troll ordusu kurdu. Bunun parasını milletin cebinden ödedi.
on dört Mayıs seçim gecesini bekliyor. Seçim gecesi halkı sosyal medya üzerinden algıyla yönetecekler ve bunlar bir bir halkın umudunu kıracaklar diyor Selahattin Demirtaş. Efendim yazının devamında diyor ki, seçmeni vaatler ve program üzerinden ikna edemeyeceğinden emin olan A K P yönetimi manipülasyon, algı, tehdit, şantaj planları hazırlamış durumda. Troll ordusu yönettiğini söylüyor Fahrettin Altun'un. Bu planları uygulamak için devasa bir troll ordusu kurdu. Parası devletin yani milletin cebinden ödendi. Erdoğan'ın seçimler için en güvendiği ordu işte bu troll ordusudur. Ordunun komutanı Çakma Goebbels Fahrettin'dir diyor. Fahrettin'in askerleri dediği kitlenin kullandığı yöntemlerden bahsediyor. Öncelikle işleri yalan haber üretip olabildiğince yaymak, gerçeğin görülmesini engellemek, özel seçilmiş kişileri karalamak, muhalefeti birbirine karşı kışkırtmak, Erdoğan'ın kesinlikle kazanacağı yalanını yaymak, rakiplerine saldırmak, bunu hepimiz biliyoruz. Bunun için bir ordu kurmaya gerek yok ki. on asker ve bir onbaşı Fahrettin ile bunların hepsi yapılır diyorsunuz. Çünkü bu ordunun asıl görevi seçim günü oy sayımı sırasında manipülasyon yapmak. Demirtaş troll ordusunun seçim akşamı yapabileceklerine dair şunları söylüyor. Daha sandıklar açılmadan oy oranı verecek. Erdoğan kazandı algısını ilk dakikalardan oturtmaya çalışacaklar. Böylece bizim motivasyonumuzu kırmayı deneyecekler. Sandıkta seçim kural, kurullarında, Yüksek Seçim Kurulu'nda yapılacak hileler yine ilk dakikalarda yayacaklar. Çeşitli görseller ve videolarla Erdoğan'a oy yazmaya çalışacaklar. Tüm bu işler için ayarlanmış hakimler, emniyet personelleri, o satın alınmış gazeteciler, evet, Anadolu Ajansı ve binlerce troll hesap hazır bekliyor. Bundan emin olun diyor. iki bin on dokuz seçimlerinde Anadolu Ajansı ne yapmıştı? Önce A K P'nin belediye başkanlarının hepsinin kazandığını söylemişti. Sonra bir anda kestiler. Ondan sonra ne oldu? Kim kazandı? <laughs> Tabii ki bu haberin sonunda da Fahrettin Aslan'a, Fahrettin Altun'a sesleniyor ve diyor ki, Fahrettin diyor, bir gün diyor hepsi kaçar diyor. Ama diyor sen kalırsın diyor. Annen seni uyarmadı mı diyor. Hadi bakalım kim kaçacak? Efendim A B D'nin karanlık yüzü diye bir video, sürekli bu haber yapılıyor. Bir haftadır sosyal medyada yurt dışına çıkmak isteyen gençleri caydırmak için mi, bilerek mi yapıyorlar? Efendim malum yasaklı maddeyi kullanan vatandaşlar sokakta sersem sersem yürüyorlar. Kendilerinden geçmişler, zombi gibi, tamam mı? Böyle belki de bilmiyorum şey de olabilir.
Yani bir stüdyonun önü de olabilir. Film çalışması da olabilir ama böyle bir video var sosyal medyada. Gerçek de olabilir. De bize ne A B D'den? Bizi ne ilgilendiriyor A B D'deki işte bu milletin kullandığı yasaklı madde? A B D'nin gerçek yüzü diyene kadar gel. Gel bakayım Türkiye'de, İstanbul'da, orada burada meşhur mahalleler var. Bir gir bakayım oralarda nasıl durum? Oralarda daha vahim. Daha berbat. Yani siz bunları haber yapmıyorsunuz, bunları göstermiyorsunuz diye he, Türkiye Müslüman şehir, Türkiye'de kimse bunu kullanmıyor mu zannediyorsunuz? Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Yani uyuşturucunun cenneti olmuş neredeyse bir ülke. Yol geçen hanına dönmüş. Habire orada burada limanlarda yasaklı madde yakalanıyor. Geçen de neredeydi? Kolombiya'da mıydı? Bir yerde gene bir yakalamışlar iki ton. Çıkmış bunlar vay efendim A B D'nin gerçek yüzü. Ha ben A B D'nin savunuculuğunu da yapmıyorum yani. Bu her ülkede var. Her ülke böyle. Bu sadece size has bir durum değil. Veya A B D'ye has bir durum değil. Ha, kullanım oranı fazla olabilir. Oranın nüfusu fazla.